Gülüm, sana sevdamı ulu orta yaşıyorum. Yazdığım şiir değil, bulutları karalıyorum. Hani özlemin nakaratı var ya, işte tam da o türküyü çalıyorum. Bazen sulh oluyorum kendimle. Her zaman savaşmıyorum elbet. Uyanıncaya kadar ara veriyorum. Sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Şaraba ve savaşa. Ah be gülüm. Biz seninle çok gitmişiz bu aşkta. Hani kelebekleri görmek isterken, baharı beklerken nazara gelmişiz. Ulan kendimize bile kendimiz etmişiz. Şimdi 1980 gibiyim. İsyanımı, kavgamı, özgürlüğümü emanete koyup umutları hapsetmişiz.